Polislerle üniversite öğrencileri arasında tek taraflı şiddet, aralıksız devam ediyordu. Bacağa, kafaya sopalar ıslık çalarak yükseliyor ve yine ıslık çalarak iniyordu. Bir polis, üniversiteli bir kızı saçlarından tutmuş sürüklüyordu. Diğer tarafta kasklı bir polis, genç bir kızın kafasına sopasını bütün gücüyle indirdi. Genç kızın yüzü beyaz bir atkıyla kapalıydı. Dikenli sopa, kulağının hemen üst kısmına indi. Kızın kafasından kan fışkırdı. Kızın kulağı kan, yüzü, beyaz atkısı, saçları hep kan oldu. Kızın kulağından, sıcak sıcak, cehennem sıcağı gibi kızıl kan aktı. Gözlerini kendisine vuran polisin gözlerine dikti. Gözleri kızıl kan. Kızın gözlerindeki bahar yaprak döktü. Polisin gözleri sıcak bir mavinin tanıdık gülüşüyle irkildi. Kızın bacaklarında bir anda güç kalmadı. Genç kız nefes almakta güçlük çekti. Son bir gayretle elini, yüzünü kapattığı kanlı atkıya uzattı. Atkı eline takıldı, yere düştü. Yüz, dudaklar, çene, boyun kızıl kan. Kız yığılıverdiği yere, bir külçe altın gibi düştü. Polis şaşkın, polis çaresiz, polis pişman. Polis, ani bir hareketle yere yığılan kızın hemen yanına çöktü, yaralı kızı kucağına aldı. Kan o kadar çok aktı ki polisin her tarafı kana battı. "Kardeşim," dedi. Melek, kardeşim. Polis ağlıyordu. "Abi, ne yaptın bana?" Polis, kız kardeşi Melek'i kucağına aldı. Melek'e sarıldı. Ağlıyordu. Çok pişmandı. Etraflarında kızılca kıyamet devam ediyordu.